Hani bir adam için çok şahsiyetli dersiniz. Bir başkası için mükemmel bir duruş sahibi dersiniz. Bir diğeri için samimi adamdır dersiniz. Bir başkasına büyük bir mucip dersiniz. Bir diğerinden bahisle yüreğine vatan kadar bir dert oturmuş diyebilirsiniz. Bir başkası için büyük bir şair. Ancak söz konusu Mehmet Akif Ersoy ise bütün bunları tek tek ifade etmenize gerek yoktur. Sadece Mehmet Akif Ersoy dediğinizde meramınız anlaşılır. İşte bugün böylesi bir samimiyet abidesini anıyoruz. Milletler kahramanlarıyla var ve kahramanlarıyla var olmaya devam edecekler. Ancak kahramanın tanımını nasıl yaptığınız da mühim tabii. Sadece orduların başına geçip ülkeler fetheden adam mıdır kahraman? Yoksa ıtri bir kahraman mıdır mesela? Name name sonsuzlaşan. Sinan bir kahraman mıdır mesela? Kubbe kubbe zamana meydan okuyan. Ya da Akşemseddin bir kahraman mıdır? Fetih fetih büyüyen, hala büyümeye devam eden. Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşımızın şairi, kelimenin tam anlamıyla bir kahramandır. Ve milletler kahramanlarıyla var olmaya devam ederler. Ne bugün, ne bugünün konusu, ne de bugünün kahramanı öylesine sıradan olmadığı gibi günün kahramanı da şiiri de fevkaladenin çok üstünde. Konumuz İstiklal Marşı, kahramanımız Mehmet Akif Ersoy ve işte o muazzam eseri.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzer al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüter en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, benliğimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın Afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da heda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin maveliğimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecdi zemin secde eder varsa taşım. Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruh mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalar sende şafaklar gibi, ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.